Bak şimdi Yasin. Dostluk maçına bas oyna. Bak olmadı mesela. Bak nasıl tekrar göstereyim. Seç oyna. Şimdi olacak bak. Ben de yeni fark ettim bu bak. Bak şimdi Yasin. Bak iyi izle. Kupa verecek. İyi izle bak. Sen de denersin sonra bu bug'ı. Tabi beğenirsen. Beğenmezsen deneyemeyebilirsin. Bak dostluk maçına basıp direkt oynaya basacaksın. Öyle oluyor. Ben de bu bug'ı yeni gördüm. Ve deneyeceğim bakalım oluyor mu olmuyor mu. Olursa güzel. Olmazsa
Çok iyi savaşçılar var şu anda.
olursa güzel. Evet.
Tara, Loli.
Kerem Tunç mesela almış Lou. Lou almış Kerem.
Evet, bunları boş verelim. Oyunumuza odaklanalım. Ve dostluk maçında nasıl bak. Abi o sana zarar vermez zaten. Anam o şeyi seni öldürür ona göre.
Bence öldüremez. Bak şimdi. Dene ve gör ya. Sen de bak. Dostluk maçına bastıktan sonra direkt oynaya bas ve ki bug oluyor. Dostluk maçında bak. Eksi, hiçbir türlü eksi vermiyor.
Aa, nasıl?
Şimdi iyi bak ya. Kupa verecek. Görürsün hatta. Fark var iki. Güm hadi bak. Bak şimdi. Üçüncü oldum. İyi izleyin.
İnşallah.
Bak. 5 kupa verdi.
De.
Gördün Yasin bak. Gördünüz. Bak buradan çıka basıp dostluk maçı.
What? Yine oldu la.
Gördünüz arkadaşlar.